Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berke.
Vurdum.
Bugün yanımda arkadaşlar yine bizimkiler var. Arkadaşlar helikopteri patlatıyoruz. Wipe'ın son günü. Allahu Ekber.
C'ye girin.
Air Air'deyiz değil mi? Aha geliyor el, gördüm.
Eli bana geliyor, eli bana geliyor. Beni koru, beni koru.
Vur, vurdum. Ya seni niye koruyalım ya sen?
Gir içeri.
Aga içeri niye giriyorsun? Süt müsünüz? Bak babaya nasıl vuruyor. Vurdum.
Lan salak.
Beni tarıyor, beni tarıyor.
Evin içine gir.
Aga tar vurun şunu aga.
Çekil abi.
Heliye gömüyorum.
Çekilin mi ya?
Aga ben heliyi tek patlatacağım galiba.
Ama buradan bir şey yapamayız haberiniz olsun.
Lan bana sıkıyor pezevenk.
Bütün vurduklarımı vurdum aga.
Ben vuruyorum aga, rahat ol.
Bütün vurduk, vurduklarımı tutturdum şu an. Hala tutturuyorum.
Roket.
Kaçtım.
Çekil.
Kaçtım.
Ben ben öldüm beyler, G G.
Okan öldü.
Kaçtım ben.
Abi.
Düşürdüm. Yo düşürmedim. Level geldi. Bu ne lan? Ha namlu koydurucu. Heli'yi gösterin. Bak baba heliyi patlatacak iyi. Ah. Heli ile birebir keyif.
Ben de bayağı
Ya ben de geliyorum yanına ya.
çok pis kasıyor bende, inemem.
Abi inemiyorum aşağıya.
Öldüm. Öldüm.
Abi bana az mermi at. Ben şu gitmeden önce mermi at. Neredesin?
Gidemiyorum, gidemiyorum.
Berkecan.
Kapının önünde ateş yanıyor.
O, oğlum yok ettim heliyi de iki tane vuracağınız sadece.
Çekil.
Banshee kabul etsene.
Ban
Arkadaşlar e, surumur koymadığınız için direkt düştüm. Banshee kabul et kanka.
Tamam.
Ya şu oyunun sesi kimden geliyorsa kapatsın. Şşt, alo. Alo.
Banshee at, mermi atsana.
Oyunun sesi kimden geliyorsa oyunun sesi kimden geliyorsa kapatsın mikrofonunu.
Al aga.
Berkecan benim loot'u da aşağıda alırsın.
Efendim.
Ben aşağıda at, oyundan at.
Senin loot'u alamam ben. Ben kendi loot'umu alacağım. Şu oyunu...
Oyundan at. Bir şeyler yapın işte.
Abi mikrofonunuzu kapatır mısınız? Çok ses geliyor. Harbi diyorum atacağım Skype'tan. Bir kere daha uyarmıyorum.
Yere atmıştım, birisi almış.
Ben almadım.
Al Y H Y H at.
Al attım.
Normal at, Y H değil. Y H ile misin?
G normal yok bende oğlum, G var sadece.
O zaman Y H is coming.
Abi M iki yüz kırk dokuz olan var mı?
Var.
Allah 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 bana sıkıyor.
Atsana bana.
Atmıyorum, sıkıyorum abi ya.
A K vereyim sana onun yerine.
Ya. Aga zaten duman çıkıyor.
A K var.
Aga en fazla yüz tane mermi alacaksınız ona.
Brave çık oradan.
Diyorum.
Ben en, var ya ona en az iki yüz mermi tutturmuşumdur.
Abi ben de F P S on şu an. İğrenç.
Düştü galiba.
Düştü.
Düştü.
G G.
Kolay oğlum dedim işte on.
Beyler kapı yanıyor, ne yapacağız?
Aynen aynen o ben çıkamadım ondan dışarıdan geliyorum şu an. T P atacak varsa atsın.
Beyler canınızı fullleyin.
Çek çek çekil abi.
Attım, kabul et.
Asıl savaş şimdi başlıyor abi, çekil.
Aynen gelecekler şimdi benim silahımı milahımı almam lazım arkadan.
Beyler çekilin. Hadi.
Dur burası yanıyor diğer taraftan.
Yani direkt yukarıdan atlayın kenara basa basa oğlum.
At.
Ya abi çekilsene ya.
Abi dur, çok pis lag var ya. Öküz gibi lag var.
Oha. Benim leşim nerede acaba? Herhalde sol tarafta kaldı.
Mau mau. Mau diye bağırıyorum mau.
Arkadaşlar şu lootları da size göstereyim.
Pozisyon alın beyler.
Niye? Ya ben geliyorum abi. Heli
Senin loot'un nerede aga?
Beyler biri kuleden koruyabilirim.
benim lootum ben biliyorum yerinde. Ee, heli sağdan mı düştü? Ya için içine mi düştü? İçeriden mi düştü?
Yanımda yanımda helikopter.
Abi oha, o nasıl bir ateş? Ben çıplağım ha, geldim.
Abi var kiti olan yok değil mi? Yok burada.
Aga admine söylesene helikopter yollasın be.
Bekle aga. Şu...
Sen kral V I P'sin.
Kim sıkıyor oğlum? Kime sıkıyor?
Ya beyler kral geldi yani, bir şeklimiz var.
Bana sıkmayın bak, bana sıkıyorsunuz.
Tamamdır. Roket attı birisi.
Oha.
Aa, adam var, adam varmış.
Öldü salak. Ha geliyor. Heliler geliyor. Beyler. Heli geliyor.
Beyler adam var beyler.
Nerede?
Lan.
Adam var arkada kaçtı.
Lan loot'um nerede? Beyler loot iki tane geliyor.
Sıkmayın şu helikopterin loot'unu, diğerlerini indirelim. Mermim yetmeyecek yoksa.
Aynen aynen. Aga siz nereye saklandınız, ben onu anlamadım.
Aga helikopterin yanında pustuk.
Hayır hayır. Hani
Ha eve aga en kolay evden düşürülüyor.
aga size şöyle bir şey diyeyim mi? M iki yüz kırk dokuzum galiba taşın içine girmiş.
<laughs> Hayda.
Adammış lan.
Bu
Harbi diyorum.
Lan hala sönmedi.
Taşın içine girmiş
Beyler
Aga yok daha sönmeyecek,
galiba.
sönmesi beş dakika.
bekleyin. Ne?
Sönmesi beş dakika.
Zaten öyle beş dakika boyunca savaş yapın diye öyle.
Aga ne anladı? Benim M iki yüz kırk dokuzum nerede ya?
Aga adam almış gitmiştir belki de.
Oha loot'umu almamış, M iki yüz kırk dokuzumu mu almış?
Olabilir. Bir tane adam roket attı. Kime attı abi onu?
kendisine attı.
Aga taşın, taşın içinde de yok. Allah Allah.
Neredesin aga sen?
Arkadayım, M iki yüz kırk dokuz'a sıkıyordum.
Baba baba ne yazdı bak.
Evet.
Airfield'da camlı yer vardı ya, orada itemlerim üzerimde roket falan vardı diyor. Camlı yer nere?
Ya camlı yere bırak da benim şeyim yok ya.
Şuraya diyor.
Camdan roket atayım derken kendimi vurdum diyor.
Abi bakın işte. Aa burada helikopter var lan.
Aga.
O fake, o fake.
Kullanabiliyor musun?
O fake. Abi biri şunun üstüne çıksın, adamın loot'u orada.
Tamam abi şuraya, şuradakine gidiyorum. Şu diğerine gidin aga.
At.
Abi ya M, M, M iki yüz kırk
Hadi be sönme, ne durdun ha.
Kulelere çıkın.
dokuzum
Attırtma. Attırtma, bize bizi öldürecekti o gavat.
Kulelere çıkın.
Aynen kulelere bakın.
size mi attı roketi o?
Bize atacaktı işte, yazıyor ya size
Aynen.
Daha yap.
atacaktım diye.
Bizi H N sandı.
Bize ne ya?
Bana bir tane oradan M iki yüz kırk dokuz lazım birader.
Aga yok burada loot yok. Burası boş.
Bak size bize roket atayım derken diyor gavat ya. Verme itemlerini.
Abi nerede? Loot'unu bulun adamın. Loot'unu bul çal.
Aynen öyle.
Beyler ya şurada.
Hadi abi helikopterler nerede ya?
Abi tam o kulede yok. Şu büyük kulede. Birisi çıksın büyük kuleye. Bu kuleye baktım ben. Diğer kuleye.
Abi admin heli yollamadı mı ya?
Gelecek direktmen gelmiyor.
Aga, aga şu büyük büyüye gidin.
Aga dur daha diğer helikopterin notunu almadık ya. Ona gidiyorum.
Ben şuraya çıkacağım ya. Ben şuradan savaşacağım.
Tamam sağdakine biz çıkarız aga, soldakine de bunlar çıkar. Bırak aga şu, şu sandık benim, şu sandık benim.
Hadi ya bir loot verdik ya.
Bakın.
Vallahi M iki yüz kırk dokuz benim, onu söyleyeyim size.
Bu sandık benim aga bak. Şu sandık benim.
Ya peki mantıklı bir şey soracağım. Ya
Aa bu sandık benim.
bu <laughs>
Abi sandık mı beğeniyorsunuz şimdi?
Hayır aga bu sandık benim. Alanı F F'le açar öldürürüm.
Hadi bakalım kapışacağız demek ki Banshee'yle.
Aga yaptığın ayıp birader cidden.
Benim hepim hep açık.
Aga yok göz koy.
Aa ananı satayım, bir tanesi açılmış.
Buldum.
Bol çıktı.
Adamı buldum.
Bol çıktı.
Ne çıktı?
Lag.
Beyler iki tane roket çıktı. Keleş meleş bir şeyler var adamda.
Aga ben bukta kaldım, canım gidiyor.
Buldum adam.
Aga laga bak, sizde var mı
Aga.
Alın fakirlere verin.
öyle lan? Oğlum ne oluyor lan?
Öf. Aga çocuk Flippy M iki yüz kırk dokuz buldu.
Lag oldu mu sizde ne? Bana bir dakika.
Aga
Abi Flippy M iki yüz kırk dokuz aldı. Al abi ondaki M iki yüz kırk dokuzu.
bir şey diyeceğim. Bir buçuk K sülfür var burada.
Atacak.
Onu ne yapayım?
Flippy ver Flippy. M iki yüz var.
Bana atacak aga zaten.
Adama at. Ee, bir de kask giy. Bir de kask giy. Kask giy. Kask giy. Kask giy.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dur bir dur.
Kask giy.
Burada bir buçuk K şey var. Onu atayım mı isterseniz?
Ya aga ne sülfürü ya, bırak at abi son gün ya.
Abi A K çıktı bundan ya.
Hadi abi heliler geliyor bir tanesi alttan. Abi airfield airfield'in
Abi dur dur. Kaç tane şey aldık? Diye, geri kalan nerede?
aldık aga, herkes aldı ya.
Dört tane alınması gerekiyordu.
Ben almadım. Diğerinden bir tane bir dar alırım.
Abi ben aldım. Birisi daha aldı.
Ben bir tane aldım, bol çıktı. Bol.
Ya
Aga baş çıktı. Diğer ikisini de bulalım. İki tane daha var.
ne M iki
Hayır artık daha az veriyor.
Nasıl daha az veriyor oğlum? Sadece iki, dört tane veriyor diye biliyorum.
Yo bugün dört tane verdi zaten.
Abi şu diğer helikopter de gelse artık ya.
Tamam iki tane verdi kardeşim. Bir tane ben açtım, bir tane sen açtın.
Beyler bende iki tane roket.
Şu apaçık duranlar kim?
Arkadaşlar helikopter geliyor. Şu e, sahneyi size gösteriyorum. Bakın şimdi açıyorsunuz. Vuruyorsunuz.
Sık abi şuna gelsin artık ya.
Açıyorsunuz. Vuruyorsunuz.
Ortada duruyorum artık helikopter gelsin diye.
Açıyorsunuz. Aynen ya. Anana iki tane mi? İkisi de mi geliyor lan? Aa yo, diğer tren yanında.
Yok birisi trenle dolaşıyor.
Hadi oğlum.
Vurdum bir tane.
Ben burada bile patlatırım ama kaçmam lazım. Gelmiyor.
Helikopter nerede ya?
Vurdum abi geliyor tamamdır.
Nerede? Nerede lan?
Geldi abi.
Ben nerede olduğunu göremiyorum.
Nerede oğlum? Hayda.
Babaannenin amına.
Sarıyorum.
Vurdum.
Baba yine başladı vurmaya. Aga gelin yok edelim direkt aynen ya şu. Ha vur vur vur.
Abi çık ortaya direkt ben tekte yok et.
Aga hepsini tutturuyorum be. Öyle böyle değil yani.
Ben de otuz tane atmışım, on beş yirmi burada.
Tamam yanıyor beyler. Yanıyor yanıyor yanıyor.
Ne yapayım tanesi?
Bana bayağı güzel gömdü.
Evet.
Tamam.
Rokete hazırlanıyor, rokete hazırlanıyor.
Hayır oğlum atınca attı.
Anladım bak.
Bak şimdi saklanıyorlar. Şimdi bakın. Nerede? Oyun ne kadar da çok kasıyor.
Ben de öküz gibi kasıyor. F P S şu anda on.
Roket hazırlandığı zaman söyleyin de çıkmayayım hiç.
Hazırlanıyor aga galiba şu an. Galiba roket geliyor aga. Aynen. Aga oyunum çok kasıyor.
Lan yanıyorum.
Beyler vurmayın, vurmayın.
Aga diğeri de geliyor. Aga çabuk düşürün.
Oraya düşmesin, vurmayın. Tuzağa düşmesin. Aa düştü.
Aga çok kastı ya.
Arkadan bir eli daha geliyor abi, dikkat edin.
Harbi mi?
Evet arkamızda.
Aa aynen aynen, o da gelsin hadi onu da alalım.
Sık abi ona. Ben elinin düştüğü yere bakıyorum.
Düş.
Aga F P S'im çok düşüyor.
Aynen şu an efsanem düştü benim.
Aa, çok video çektim.
Evet, çok uzağa düştü yalnız ha, buranın dışında.
Neyse arkadaşlar, iki tane helikopter patlattık.
Fark etmez.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere değil arkadaşlar.
Bir tane daha geldi, bir tane daha geldi.
Görüşmeyelim.
Gidiyor mu kapıda? Tamam abi. Üç tane chest gördüm.
Gelmeyecekse.
Kapıdan giremiyorum ya.
Ben de gördüm. Tam buradan.
Tamam arkadaşlar, aynen kapatıyorum, yeter. Yeter ya. Hadi bay bay, görüşmek üzere.